Amerikalı cerrahlar bir domuz böbreğini ilk kez bir insana başarılı bir şekilde nakletti. Nakledilen domuz böbreği alıcının bağışıklık sistemi tarafından reddedilmeden olması gerektiği gibi çalışmaya başladı. Bilim insanları bu durumun dünyada organ bekleyen yüz binlerce insanın hayatını kurtarabileceğini açıkladı.
New York Üniversitesi Langone Hastanesi'ndeki cerrahlar bir hayvandan alınan organı insan vücuduna başarıyla naklederek dünyada bir ilki başardı. Yeni gelişme hayat kurtaran nakiller için hayvan organlarını kullanma konusunda onlarca yıl süren arayışta önemli bir adıma işaret ediyor. Bununla birlikte doktorlar operasyondan önce domuz böbreğinin genlerini hastaya uyacak şekilde değiştirdi. Böylece böbreğin dokularında reddedilmeyi tetikleyen neredeyse hiçbir molekül kalmadı. Araştırmacılar nakil yapılan kişinin ailesi yaşam desteğinden çıkarılmadan önce deneyi kabul eden böbrek fonksiyon bozukluğu belirtileri olan ve beyin ölümü gerçekleşen bir hasta olduğunu söyledi. Nakil işleminin ardından böbreğin hastayla uyumu 3 gün boyunca gözlemlendi. Araştırmayı yöneten organ nakli cerrahisi uzmanı Dr. Robert Montgomery, nakledilen böbreğin işlevinin test sonuçlarının oldukça normal göründüğünü söyledi. Diğer taraftan Türkiye'de binlerce hastanın sağlığına kavuşmak için tek umudu organ nakli. Sağlık Bakanlığı tarafından geçen yıl açıklanan verilere göre 292.065 kişi nakil için bekliyor. Özellikle salgın dönemiyle bağışçı sayısında azalma oldu ama uygun organ bulunduğunda nakiller devam ediyor. Organ nakli binlerce hastanın yaşama tutunmak için tek şansı. Türkiye'de 292.065 kişi uygun organın bulunmasını bekliyor. İlk sırada böbrek nakli yer alıyor. Nakil bekleyenlerin başındaysa 229.774 kişiyle böbrek hastaları geliyor. Son 10 yılda 33.003 kişi böbrek nakliyle hayata tutundu. Bilim insanları yıllardır hayvan organlarını nakil için kullanma olasılığı üzerinde çalışıyorlar.